Aslında bir takım sorunlar hani rock topluluğu sayesinde aşılıyor.
Hı hı.
Üniversite içinde ve üniversite şehir içinde olsun. Ee, biraz hani Isparta'da müziğe pek sıcak yaklaşılmıyordu önceki senelerde bildiğim kadarıyla. Ee, bu sene daha rahat diye hani düşünüyorum. İşte mesela sokakta e, müzik yapan arkadaşlarımız olsun, enstrümanlarını bir yerlere oturup müzikler yapan arkadaşlar olsun. Önceden tepki görüyordu fakat şu an görmüyor. Şimdilik bence hani ilerleme yolunda.
Hı, her şey yolunda diyorsun.
Son olarak değil.
Peki bir rockçı olarak Isparta'da yaşadığınız sorunlar neler?
Rockçı olarak Isparta'da yaşadığımız sorunlar.
Hani nerede konser diyebiliriz. Nerede konser diyebiliriz.
Nerede konser diyorsun?
Evet, nerede konser diyebiliriz.
Başka?
Anca evde falan dinleyebiliyoruz gayet şey bir şekilde.
Rock'ın her
Ee, sesimiz de, sesi de kısık şekilde. Ancak o şekilde dinleyebiliyoruz.
Ses kısık. Niye ses kısık?
E, çünkü bir şeyde komün içerisinde yaşıyoruz ya biz. Yani apartman, e, böyle insanlar.
He.
Genelde de nüfus yaşlı nüfus olduğu için
Mesela komple rockçıların olduğu bir apartman ister misin?
mesela olabilir. Ama o da iyice boku çıkar ya. <laughs> Ben anlamayabilirim yani.
bir de şey var. E, rock'ın her tarzı e, rock kulübünde sevilmiyor benim bildiğim. Hani atıyorum folk rock seviyorum ben.
Hmm.
Onunla ilgilenen fazla kişi var mı bilmiyorum.
Bak bu Mehmet, bu adama kulak verin.
Ya da
<laughs> Folk rock güzeldir. Senfonik rock güzeldir. Bak bu- bunları yapıcı.
Hayır yani özel bir sorun yok yani aslında ama hani şey burada mesela burada sorun yaşadık yani. Mesela geçen sene Duman gelecekti, gelemedi. Çok kızdım. Onu söyleyeyim yani. Bayağı sinirlendim yani. Mesela onu engellemeye hiç hakları yoktu yani. O şekilde bir sabote ettiler konseri.
Hmm.
O mesela kötü oldu yani.
Ama akü bozulmuş ya, adamların suçu ne?
Onun akü bozulmadığını biliyoruz biz yani. Şimdi lütfen. Akü bozulmadı, hepimiz farkındayız.
Hmm.
Geçen sene Duman mesela getirmediler.
Getirmediler diyorsun.
Duman konser olmadı. İşte o halkın, toplumun içinde bulunduğu durum, e, insanların sağ sol görüşleri falan fişmekan derken gelmedi adam mesela.
Bunlar halledilmeli diyorsun.
Tabii ama insan şöyle düşündükten sonra yani herkesin düşünebileceği, herkese hak verilebileceği orada bir kişi yani bir azınlık da olsa yani onu seven insanların yanına gelmesi lazım.
Hmm.
Yani iste, o insanlar istiyor onu.
Hı hı.
Ama toplum istemediği, istemediği zaman e, çoğunluğun dediği olacak diye bir şey de olmaz yani.
Hmm. Evet. Peki.
Yani demokrasi yani e, bir kişiyi bile düşüneceksin yani bu. Beş kişiyi düşünmek değil, beş kişi istiyor, bir kişi istemiyor diye değil. Bir kişinin de yaptığını düşüneceksin yine.
Ee, rock müzik dinler misiniz?
Evet.
Sıkı bir takipçi misiniz yoksa öylesine mi?
Ya sıkı denilebilir. Gayet sıkı. Bayağı sıkı.
Bayağı çok sıkı.
Sıkı yani.
Şu kadar var mı?
Yok ya. Sıkı yani.
Tamam. Peki e, rock topluluğunun üyesiniz.
Evet üyeyim.
Peki bir rockçı olarak Isparta'da ya da Türkiye'de dünya üzerinde genel yaşadığınız sorunlar nelerdir? Ya da yani öyle bir şey aklınıza geliyor mu?
Vallahi şimdi eee, şeyde <clears throat> dünya üzerinde ya da Türkiye genelinde bilemeyeceğim ama benim Isparta'da yaşadığım çok büyük bir sorun var.
Nedir?
Pervol siyah sihir bulamıyoruz Isparta'da.
Ha tabii rockçı sürekli siyah giyiniyor falan.
Yani pervol siyah sihir yok.
Tabii.
Ya bu bak bu kazak siyahtı ya.
Hadi canım.
Bu kazak siyahtı ya.
Tabii böyle pek rockçıdan çok daha Türkçe topluluğu üyesini andırıyorsunuz böyle.
Vallahi çok mağdurum ya. Yani Tamam.
Tamam, şey yapma ya.
Ya bu kadar da olmaz ya. Ya gidiyorum yaş bak. Ne bileyim yaş. Bu Gempa, Bim, Kipa. Hiçbirinde yok ya bu pervol siyah sihir.
Peki bak. Rock topluluğu başkanı şu anda seni izliyor. Rock topluluğu başkanına ne diyeceksin bu konuda? Yani ne yapsın rock topluluğu başkanı?
Ya Mehmetciğim. Allah rızası için ya git. Yani konuş. Konuş şu yaşla, ne bileyim Gempa'yla. Ya ne bileyim işte Kipa, Mipa, işte git konuş bizim bakkal Hasan abiyle konuş. De yani böyle pervol siyah sihir getirsinler ya. Vallahi çok mağduruz ya. Ya sen de bu konuda mağdur değil misin arkadaşım ya? Bu nedir ya?
Tamam peki.